Aynalar. Genellikle arkaları alüminyum veya gümüşle kaplanmış cam ya da bir yüzü pürüzsüz hale getirilerek çok iyi parlatılmış metal cisimleri biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ayna diyeceğiz. Ayna üzerine gelen ışığı tamamına yakın daha doğrusu yansıttığı için net bir görüntü oluşturur bizlere. Aynalar kendi içerisinde düzlem ayna ve küresel ayna olmak üzere ikiye ayrılırken küresel aynaları da çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. Düzlem ayna dediğimiz konuya gelecek olursak eğer, yansıtıcı yüzeyi düz olan aynalara biz düzlem ayna diyeceğiz. Düzlem aynada arkadaşlar görüntü nedir? Düzdür. Görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Yani siz aynadan 1 metre uzaktaysanız görüntünüze 1 metre uzaktadır. Görüntünün büyüklüğü ile cismin büyüklüğü birbirine eşittir. Şu arkadaşımın benim boyu 1,60 ise buradaki görüntüsü de 1,60'tır. Bu çiçek 35 santimetre ise bu çiçek de burada 35 santimetredir. Bunu anlatmaya çalışıyor. Görüntünün cismin sağ tarafı görüntünün sol tarafıdır. Yani solumuz sağımıza karşı değişir. Yani bu olay nedir? Şimdi şöyle iki tane insanın karşılıklı gittiklerini düşünecek olursak eğer, işte şunun adı Ayşe olsun, bunun adı Mahmut olsun. Mahmut'un sağ tarafı, değil mi? Bu taraf. Burası da bunun sol tarafı. Ayşe'nin sol tarafı, Mahmut'un sağ tarafı. Yani ben gelirken sen giderken muhabbeti dönüyor burada. Düzlem aynada oluşan görüntü cismin aynaya göre simetriğidir. Yani sağı solu olur, solu da sağı olur. Ambulans yazısının arabanın önünde ters yazılmasının sebebi önde bulunan araçlardaki sürücülerin aynadan baktığında yazıyı doğru olarak okuyabilmesi için. Şimdi Allah korusun zor durumlarda hastaları yetiştirmeye çalışan ambulanslar şöyle önünde bir araç gittiğini düşünün. Ondan sonra bu aracın sahibi aracın içerisinde ve yanlarında bulunan şurada ve şurada dikiz aynaları var değil mi? Bu dikiz aynasından bu ters yazılmış ambulans yazısını düzgün bir şekilde ambulans yazısı olarak karşısına geliyor ve hemen yoldan çıkıp ambulansa yol vermeye çalışıyor.
Düzlem aynalar marketlerde, evimizde, mağazalarda, kuaförlerde, arabamızda ve birçok yerde kullanırız. Yani günlük hayatta kullanımı yaygındır. Buna dikkat edelim. Düzlem aynalar ise arkadaşlar periskop, tepegöz, projeksiyon gibi makinelerde teknolojik aletlerin yapımında genellikle kullanılır. Resim sözcüğünün düz aynadaki görüntüsüne bakacak olursak eğer hemen bakalım. En uzakta en son kelime olan bu M harfi bizim artık en baştaki kelimemiz oluyor. En baştaki kelimemiz de artık bizim için en sonda oluyor ve harflerin tersine döndüğünü görebilirsiniz. Ya da şöyle yapın. Elinize bir yazı alın. Tamam mı? Mesela işte Sadık Uygun yazın. Düzlem aynanın bir boy aynasının karşısına geçin ve Sadık Uygun yazısının nasıl durduğunu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da kendi isminizi yazın. Düzlem aynanın karşısına geçtiğinizde görüntünün nasıl oluştuğunu gözlemleyebilirsiniz. Şimdi genellikle bir kere benim başıma gelmişti kuaförde şu olay. Saat herhalde 12.21 mi? Böyle 12-21 aralarıydı ve ben aynadan saatin yansımasını gördüm. O dedim, saat sanırım bayağı geçmiş. Saat 12 iken ben saati 3 olarak görüp telaş yapmıştım. Yani bizim bu dijital saatlerimizde aynaya çarparsa eğer bu görüntü benim gibi birazcık şaşkın bir duruma düşebilirsiniz. Periskoplarda bu olay nasıl oluyor dersek arkadaşlar, yanda verilen A ve B cisminin düzlem aynadaki görüntüsünü şekil üzerinde gösteriniz demiş. Şimdi bu arkadaşın ok yönü bu tarafa doğru mu? Düzlem aynada biz bunu nasıl göreceğiz arkadaşlar? Düzlem aynada biz bunu şöyle aşağı doğru görmemiz gerekiyor. Periskoptan bakan bir çocuğa inceleyecek olursak çocuğu. Suyun altındaki Emre periskop yardımıyla arkadaşı Mete'yi gözlemleyebilmesi için periskopları nasıl koymalıyız demiş. İlk önce şöyle bir düzlem aynayı yerleştireceğiz. Daha sonra bir düzlem aynayı da şu şekilde yerleştireceğiz ki Mete'nin görüntüsü buraya çarpacak. Daha sonra aşağı iletilecek. Aşağı iletilen görüntü Emre'nin gözüne yansıyacak. Düz aynaya 1 metre uzaklıkta olan Melike ok yönünde 2 metre yürümüş. 1 metreye 2 metre daha yürümüş. Melike'nin görüntüsüne olan uzaklık kaç metredir arkadaşlar? 3, 3 daha 6 metre olması gerekiyor. Şimdi bizim Neydi? Düzlem aynadan uzaklığımız x kadarsa görüntümüz de x kadar oluyordu. Ama bizim burada Melike'miz 1 artı ilk başta 1 metreymiş. Sonra 2 metreye çıkarmış 3. O zaman bizim toplam uzaklığımız kaç olacak arkadaşlar? 3, 3 daha 6 olması gerekiyor. Açıklamada ne demiş? Düz aynada görüntü aynaya olan uzaklığı ile cismin aynaya olan uzaklığı eşittir denilmiş. Pratik 161'e bakacak olursak eğer aşağıdaki boşluğu uygun kavramlarla doldurunuz denilmiş. Düz aynada cismin görüntüsü nasıl oluşur arkadaşlar? Simetriği oluşur ve düzü oluşur. Düzlem aynada oluşan görüntü cismin görüntüsünün nasıldır arkadaşlar? Simetriğidir. Simetrik dediğimiz olay neydi? Şurada ikisini birden söylediğim için şöyle bir düzeltme yapayım. Mesela benim elimde sağ elimde çiçek var. Şöyle. Aynanın karşısına geçtim. Bu sanki benim sol elimdeymiş gibi gözükür. Biz buna simetrik deriz. Ancak görüntü düz olur. Nokta nokta yapımında düzlem aynalardan yararlanılır denmiş. Hangisinin yapımında arkadaşlar? Periskopun yapımında kullanılır. Aynalar üzerine gelen ışığın tamamının yakınını ne yapar arkadaşlar? Yansıtır. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya ne yapar arkadaşlar? Yaklaşır. Cisim aynadan ne kadar çok uzaklaşırsa o kadar da görüntü cisim aynadan uzaklaşacak. Bunu da unutmayalım. Şimdi nereye geldik? Küresel aynalara geldik. Küresel ayna yansıtıcı yüzeyi küresel olan aynalara biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Küresel aynalar diyeceğiz tabii ki de. Küresel aynalar çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere iki şekilde inceliyoruz. Çukur aynalar şöyle görüldüğü üzere çukur şeklindedir ve şu yüzeyi kalaylanmıştır arkadaşlar. Tümsek aynalar bir tümsekten geçtiğimizde nasıl böyle araba yukarı doğru çıkıyor sonra birazcık aşağı doğru iniyor. Bu şekilde de tümsek ayna olduğunu anlayabiliriz. Çukur aynalara bakacak olursak arkadaşlar iç yüzeyi yansıtıcı olan aynalara biz çukur ayna diyeceğiz. İç bükeydir. Asal eksene paralel olarak gelen ışınları bir noktaya toplar. Paralellik ne demek? Şöyle iki tane oku birbirine paralel çizebilirim. İşte yandaki şekilde de görüldüğü üzere bir ışık geliyor paralel bir şekilde. Bunu ne yapmış arkadaşlar? F noktasından yani odak noktasından geçirmiş. O zaman şöyle diyebiliriz. Çukur aynaya gelen paralel ışınlar çukur aynanın odak noktasından geçerek çukur aynayı terk eder. Asal eksen küresel aynanın merkezinden geçtiği düşünen hayali çizgiye de biz asal eksen diyoruz. Şu tırtık tırtık yeşille gösterilen yerlere biz asal eksen diyoruz. Şöyle bir çukur ayna çizeyim.
Şöyle bir tane asal eksen çizdim. Bu benim hayali çizgimdi. Ben buna buradan bir ışın gönderdim. Bu ışın arkadaşlar şöyle bir noktadan geçti gitti. İşte de buna ne diyeceğim? Odak noktası diyeceğim. Çukur aynada oluşan görüntü cismin aynaya olan uzaklığına bağlı olarak cisme göre büyük, düz, ters küçük, ters eşit olabilir. Şunu unutmayalım lütfen. Altını çizelim. Görüntü cismin aynaya olan uzaklığına bağlı olarak değişir dedik. Çukur ayna oluşturduğu düz büyük görüntü sebebiyle dev aynası olarak da bilinir. Eğlence mekanlarına gittiğimizde, alışveriş merkezlerine gittiğimizde bu büyüklükler kendi içerisinde farklılık gösterebiliyor, değil mi? Farklı farklı aynalar olabiliyor. Çukur ayna, makyaj aynaları, mikroskop, teleskop, el feneri, dişçi aynaları, araba farları ve güneş fırınları gibi kullanılır. Mesela güneş fırınlarından şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Güneş fırınlarının orta noktasına bütün ışınları toplaması gerekiyor ki buraya konulan malzemeler, yemekler pişebilsin daha kısa sürede. Tümsek aynalara gelecek olursak eğer, tümsek aynalar arkadaşlar dış yüzeyi yansıtıcı olan aynalara biz tümsek ayna diyeceğiz. Dış bükey aynalardır. Asal eksene paralel olarak gönderilen ışınları aynanın arkasındaki bir noktadan çıkıyormuş gibi dağılır. Bakın çukur ayna toplardı. Toplar. Tümsek ayna dağıtır. Yansıyan ışığın uzantıları aynanın arkasında kesiştiği bir noktaya biz odak noktası diyeceğiz. Şöyle bir hayali asal eksen çizeceğiz. Buna gönderdiğimiz ışığın şöyle bu odak noktasından geçiyor gibi tümseğin dışına doğru yansıyıp görüntüyü dağıtacak. Tümsek aynada her zaman cisme göre düz ve küçük olur. Hatırlayın, çukur aynada bu durum değişiyordu arkadaşlar. Cismin aynaya göre uzaklığına ve yakınlığına göre. Ancak tümsek aynada her zaman cismin görüntüsü arkadaşlar küçük ve düz oluyor. Kavşak noktalarındaki aynalar benim en sevdiğim aynalardan biri bu. Çünkü kavşağı görünmeniz için muhteşem bir şey. Tümsek aynalar ışığın geniş alanlara dağıtmak ya da geniş bir alanı küçültülmüş görüntüsünü elde etmek için arabaların yan aynaları da alışveriş merkezlerinde kullanılan mağazalarda da bu aynalar var. Ve bazı kavşaklarda güvenlik amacıyla bu aynalar kullanılıyor.
Cismin aynaya olan uzaklığına göre düz ve büyük görüntüler elde edilebilir denmiş. Doğru. Bu çukur aynaya ait olan özellikleri işaretleyecekmişiz. İç bükey ayna olarak adlandırılır. Zaten çukur aynalar nasıldı? Şöyle bir çukur oluşturuyordu. Çukur tabaklar gibi değil mi? Şöyle dış yüzeyi de tırtıklıydı. Asal eksene paralel olarak gelen ışınları dağıtarak yansıtır demiş. Hayır. Toplar. Dağıtarak yansıtan kimdi? Tümsek aynaydı. Mikroskop, teleskop gibi araçlarda kullanılır. Evet, mikroskop ve teleskopun amacı nedir? Dışarıdan dağınık olarak gelen ışınları bir noktaya toplamaktır. Şimdi asal eksene paralel olarak bir ışın gelmiş. Bu da çukur aynası olduğuna göre ışın nasıl gidecek? Odak noktasından geçecek. Benden daha güzel çizeceğine eminim. Evet, odak noktasından geçecek. Bu bir çukur ayna. Bu bir nedir? Tümsek aynadır. Tümsek aynada ışın nasıl gelecek? İlk önce odak noktasına düşecek. Sonra buradan dağınık bir şekilde yansıyacak. Bu tümsek ayna. Zaten düzlem aynada nasıl olacak arkadaşlar? Düzgün aynada dik geldiyse kendi üzerinden dik bir şekilde yansıyacak. Mağazalarda güvenlik aynası olarak kullanılır demiş. Hangisi arkadaşlar? Tümsek ayna. Dev aynası olarak da bilinir. Çukur ayna. Böylelikle de aynalarla ilgili konumuzu bitirdik. Bir sonraki konu başlığımız olan ışığın kırılması ve mercekler konusunu anlatacağız.